Hua. Aha. Haydi haydi. Ona batıl inanç. Somer Sivrioğlu. İkisi de kopya. Zappa. Bitti. Devam. Selam gençler ve ruhu genç kalanlar, hepiniz Ümitcan Kuki YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine FIFA'da F C yirmi beşte paket açacağız. E, son saatler şu global limitteki altı yüzlük harcadığımız on dakikam kalmıştı. E, onları hızlıca açalım vakit kaybetmeden. Şansımız deneyelim. on iki bin. Ha, bir şey daha gelmiş burada. Şansımız deneyelim. on iki bin F P'miz var. Bakalım. İlki karavana. Kaleci. Oblak mı? Of. Evet, ikinci açıyoruz. Hızlı hızlı. Çok kısa bir video olsun istiyorum. Abla geldi. Bu da karavana. seksen altı üstü geliyor iki tane. Hep seksen altı geliyor yani biraz. Bonmatí. Ah be. Patti Guerrero. Guerrero. İyi, kötü değil. Kullanırız. Yani kullanırız derken görevde. Abi sürekli tuş bozuldu ya. Neyse devam. Devam, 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 devam. Tot mu geldi? Yine abla geldi. D L O. Right. Dofua. Evet. Devam. Aha. Haydi haydi Watkins. Evet olsun. Kaçıncı Watkins oldu bilmiyorum. Devam. dokuz bin altı yüz kaldı. Watkins geldi. Real Madrid. Grimaldo arkası. İnanıyorum yani. Bir tane vuracağız ya. Bir tane vuracağız ya. Odegaard. Marquinhos. Bir tane vuralım güzel ya. Üf. Tüh. Kimmich, Foden. yedi sekiz yüz kaldı ya. Umudumuz tükeniyor. Yine bir abla geldi. Liga F. Bonmatí. Rolfö. Ona battle. Ona batıl inanç. Rolfö hep seksen altı geliyor abi. Kafayı yiyeceğim ya. Hadi.
Yine mi Oblak geldi? Allah'ım ağlayacağım şimdi ya. on tane. Hadi. Bu da var bende. Adamı unuttum ya adamın. Oblak. Kaleci mi geldi yine? Şunu açalım. yetmiş dokuz. Evet, global limit. Hadi. Son sekiz. Hadi. Ketelaere arkası. Olis. İş yapabilir belki. Merak ettim onun şeyinden. Şey yok. Devam abim. Zaten bitirdik. Gabriel. seksen altı geldi yine. seksen dokuz Odegaard. Devam. Hız kesmeden hadi. Hadi. Çok az kaldı hadi. Of. Foden mı? Saka mı Foden mı? Foden. Çaka yanına Foden. Son beş. Sommer. Sommer geldi. Somer Sivrioğlu. Hep de kopya geliyor bir de. Hadi be. Abla geldi. Tot geldi. S L O. Fransız. Bilmiyoruz kim olduğunu. Paris. Modric. Arkası Dufour. İkisi de kopya. Belki Modric kopya değildir. Son üç. Kafayı yiyeceğim ya. Yine Oblak geldi ve yine yerim yok. Yine Oblak bizi bekletiyor arkadaşlar. Bundan çıkıyormuş şöyle bir şeyler. Abla geldi. Santrafor. Geç. Var bizde. Bu adını unuttum ama var. Global limit. Son iki.
Evet olsun. Gelmiyor. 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 Kafayı yiyeceğim. Mapleon mu? Bakmayacağım. Lidl ve Mapleon. Son bir tane kaldı. Son bir tane kaldı. O kadar sen harca harca. Ne geldi? Bir tane iyi bir şey geldi. Kullanırız belki diye. Unuttum. Bakacağız. Son. Hadi. Hadi. Ya. Rice. Kaçıncı Rice? Zappa. Bitti. doksan altı. Sağlık olsun, ne diyelim. Evet, çok verimli bir paket açılışı olmadı ama içinde kalırdı. Şu global limittekini açmasaydım. Çünkü son yirmi yedi dakikası çok da verimli olmadı ama olsun. İçimizde kalmadı dediğim gibi. Abone olmadıysanız abone olmayı, eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.